Ala Resulüne salavat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, sünat derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz milliyetçilikle alakalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealnâküm şu'uben ve kabaile lite'arafu. Bu ayet-i kerimenin bir kısmı Hucurat suresinde geçiyor. Bediüzzaman Hazretleri bu ayet-i kerimeyi 26. mektubun 3. mebhasında da yine milliyetçilik bahsi olarak uzun uzun bizim nazarımıza veriyor. Ya eyyühennas inne cealnâküm min zekerin ve unsa. Ey insanlar, biz sizleri yani bir dişi ve bir erkekten yarattık. Sonra da sizleri işte kabilelere ve şubelere ayırdık. Ta ki birbirinizi tanıyasınız ve birbirinize muavenet yani yardım edesiniz diye. Bediüzzaman Hazretleri onunla ilgili burada bir misal veriyor. Bir nefer takımda, bölükte yine altında geçen bir Arapça ibare var. O Arapça ibarenin de yine izahını yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Yoksa sizi kabile kabile yaptım ki yek diğerinize karşı inkar ile yabani bakasınız, husumet ve adavet edesiniz, düşmanlık gösteresiniz diye değildir. Bir nefer takımda, bölükte, taburda, fırkada birer rabıtası, birer vazifesi olduğu gibi. Yani neden insanlar şube şube, neden kabile kabile yaratılmıştır? Onun bir misalini verecek bizim nazarımıza. Misalle meseleyi nazarımıza arz edecek. Bediüzzaman Hazretleri burada ifade ettiği şekli biraz daha uzun şekliyle ikinci meselede bizim nazarımıza arz ediyor. O da şu şekilde, şu ayet-i kerimenin işaret ettiği tearüf ve teavün düsturunun beyanı için deriz ki, tearüf bilinmek, tanınmak, teavün de yardımlaşmak. İnsanlık aleminde olması gereken iki önemli özellik. Cenab-ı Hakk'ın bizleri taife taife, kabile kabile yaratmasının altında yatan en önemli sır. Ayet-i kerimede özellikle de bu iki mana vurgulanıyor. Birisi yardımlaşma, diğeri de birbiriyle tanışmak. Nasıl ki Bir ordu fırkalara, fırkalar alaylara, alaylar taburlara, bölüklere, ta takımlara kadar tefrik edilir. Bir ordu düşünün. Ordunun içerisinde tanzim var. O tanzimin içerisinde yukarıdan aşağıya baktığınız zaman fırkalar, alaylar, bölükler, işte bölüklerin içerisinde takımlar, takımların içerisinde mangalar, ta buralara kadar ne yapıyor? İniyor. Ve her birisinin kendisine ait bir de sınıflandırma, işte levazımcısı ayrıdır, işte topçusu ayrıdır, işte piyadesi ayrıdır. Buna benzer farklı farklı sınıflarda ne yapıyor? Kendisini gösteriyor. Ta ki her neferin muhtelif ve müteaddit münasebatı ve o münasebata göre vazifeleri tanınsın ve bilinsin. Yani kim ne vazife yapacak bilinsin ve tanınsın ve tarif edilsin. Sorumluluklar, mesuliyetler yüklensin. Ta ordunun efratları düsturu teavün altında birbirlerine yardım ederek, burada birbirine yardım etmek demek, herkes kendisine düşen vazifeyi ifa etmekle birbirine aslında ne yapmış olacak? Yardım etmiş olacak. Çünkü mesela o orduda bir nefer diğer askerlerin, diğer neferlerin yapmış olduğu bütün vazifelere bir nevi ihtiyacı var. O ihtiyacı yerine getirmek noktasında diğer neferler vazife görmüş oluyor. Ve diğer neferlerin ihtiyacı olan bu vazifeyi de diyelim ki o nefer yapmış oluyor. Herkes bu manada sosyal alemde de, içtimai hayatta da birbirine bu manada neyi vardır? İhtiyaçlar vardır. Aşağıda bizim nazarımıza verecek. Hakiki bir vazifeyi umumiye görsün ve hayatı içtimaiyeleri ağdanın hücumundan masum kalsın. Tabi askeriyeden misal verdiğinden dolayı, ordudan misal verdiğinden dolayı bu şekilde de bir sonuca ulaşmış oluyor. Yani herkes vazifesini bilsin, hakkını versin, vazifesini yapsın ve onun neticesi olarak da düşmanların hücumundan korunsunlar ve muhafaza olsunlar diye ifade etti. Yoksa tefrik ve inkısam, yani bu şekilde ayrılma, bu şekilde nedir? Bölük bölük, tabur tabur, işte manga manga, takım takım veya sınıf sınıf ayrılmalar, bir bölük bir bölüğe karşı rekabet etsin diye değildir. Bir tabur bir tabura karşı muhasemet, düşmanlık göstersin diye değildir. Bir fırka bir fırkanın aksine, onun tersine, onun zıddına hareket etsin diye değildir.
Aynen öyle de. Bu bir misal. O zaman ne oldu? Ordu kendi içerisinde vazife paylaşımı içerisine girdi. Her yerde böyle değil midir? Bir şirket yönetirken de, bir işletmeyi idare ederken de o işletmenin de ta en aşağı temizlikçisinden, çaycısından tutun, ustasına, ustabaşısına, işte müdürüne, genel müdürüne, CEO'suna veya daha başka alanlarda çalışan vazifedarlara varana kadar vazifeler ne yapılır? Taksim edilir. Bu taksimin altında ne vardır? Oradaki işi hep beraber topyekün yapmaktır. Tabiri diğerle o herkes kendi işini yaparken biri diğerine adeta ne yapmış olacak? Yardım etmiş olacaktır. Ve böyle de iş görülmüş olacak. Bir firmada böyle olduğu gibi bir devlet dairesinde de böyledir. Bir aile de kendi içerisinde bakarsın bazı vazifeler işte annedir, ayrı bir vazife görür. Adı babadır, ayrı bir vazife görür. Abladır, kardeşlerine göre ayrı bir münasebet var, farklı bir vazife görür. İşte çocuktur, o da çocukluğu itibariyle ayrı bir vazife görür. Her birisi, yani nine dedim mi, ninenin kendisine atfedilen o sıfat, o isim altında aslında yapmış olduğu vazife vardır. Dede dedim mi, dedelikle ilgili ne yapar? Yaptığı vazife vardır. Bir ailede aslında kendi içerisinde bu şekilde ne yapar? Tanzim olur. Bu şekilde vasıflandırma, bu şekilde isimlendirmeler ailenin içerisindeki aslında yapılacak vazifeleri veya birbirleriyle tanışma, görüşme, birbirlerine yardım etme vesaire bütün bunların hepsini ifa etmek manasına geliyor. Aynen öyle de Heyet-i İçtimaiye-i İslamiye, yani hem bizim sosyal hayatımızı hem de İslami hayat. Çünkü niye? Asıl yani tearüf ve teavün kemal noktada kendisini İslamiyet'in içerisinde gösteriyor. Dolayısıyla İslamiyet'e ait olan bir sosyal hayat. Sosyal hayat. Özellikle bunu bizim nazarımıza veriyor. Bütün sosyal hayatlarda da bu var mıdır? Vardır. İnsaniyeti kübra olan İslamiyet. Dolayısıyla İslamiyet'te bunun aslında neyi var? En mükemmeli var. Hatta sistemleşmiştir. Zekat müesseseleri kurulmuştur. Bakın zekat bir yardımlaşmanın en ideal, işte sadaka veya teberru veya buna benzer şeyler yardımlaşmanın en ideal, en ileri seviyelerdir. Bunlara varana kadar ne yapıyor? Gidebiliyor. Yani hayat-ı içtimaiyedeki vazifelerimizi ifa etmekle beraber bunlar da onun içerisine giriyor. Hac dediğimiz tearüfü en öne çıkaran bir ibadet şekli ki, yani insanların birbirleriyle tanışması ve bilişmesi. Bunu en öne çıkaran bir mana ki o da kendisini hacda göstermiş oluyor. Ama sosyal hayatın içerisinde şimdi anlatacak o vazifelerde kendisini gösteriyor. Heyet-i İçtimaiye-i İslamiye büyük bir ordudur.
Kabail ve tavaife inkısam edilmiş, kabilelere ve taifelere ayrılmıştır. Fakat bin bir birler adedince ciheti vahdetleri vardır. Aslında arka planda baktığınız zaman onların kendilerine ait neleri vardır? Bin bir cephesi itibariyle birlikleri bulunur. Ne gibi? Halikleri bir, rezzakları bir, peygamberleri bir, kıbleleri bir, kitapları bir, vatanları bir, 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 binler kadar bir bir. İşte bu kadar bir birler uhuvveti, muhabbeti ve vahdeti iktiza ediyorlar. Demek kabail ve tavaife inkısam şu ayetin ilan ettiği gibi tearüf içindir, teavün içindir, tenakür için değil, tehasüm için değildir. Yani birbirini inkar etmek, birbirini reddetmek, birbirine düşmanlık yapmak için değildir. Ne içindir? Birbiriyle muhabbet etmek, birbiriyle kaynaşmak, birbiriyle tanışmak ve birbirinin eksiğini giderip yardım etmek içindir. Yardım etmek içindir. Bu mana ne yapıyor? Kendisini gösteriyor ve ön plana çıkmış oluyor. Ondan dolayı Bediüzzaman Hazretleri burada harita şeklinde gayri muayyen olsa tearüf ve teavün olmaz. Yani harita şeklinde karma karışık veya bilinecek özellikleri ön plana çıkarılacak şekilde olmasaydı ne tearüf olurdu ne de teavün olurdu. İkisi de olmazdı. Bakın tanışmakla ilgili, birbirini tanımakla ilgili basit bir misal vermiş olalım. Mesela biraz daha anlaşılmış olsun. Mesela diyelim ki 5 kişi bir yerde oturuyorlar. Hiç kimse birbirini tanımıyor. Haydi tanışalım dediler. Biri diyor ki benim adım Ahmet, diğeri de benim adım Mehmet, diğeri de benim adım Mustafa, diğeri de benim adım Hasan, başka birisi de Hüseyin dedi. Şimdi isimler zikrediliyor. Onun devamında nedir? Diyelim ki memleketiyle ilgili bir şeyler zikrediliyor veya işiyle alakalı bir şeyler zikrediliyor. Memleket farklılıkları olduğundan dolayı memleketler zikredilmiş oluyor. İşlerle ilgili farklılıklar olduğundan dolayı işler zikredilmiş oluyor. Ama şöyle düşünelim. Bu 5 kişinin isimleri de aynı. Bu 5 kişinin işleri de aynı. Bu 5 kişinin memleketleri de aynı. Yani bütün her şeyleri aynı. Peki bunlar bir araya geldiği zaman haydi tanışalım deseler ne diyecekler? Zaten isimler aynı, zaten memleketler aynı, zaten işler aynı. Farklı olan bir şey yok ki.
Tanışmaya sebep olan şey farklılıktır. Farklılıktır. 100 tane robot yan yana dizilmiş, fabrikasyon olarak imal edilmiş, bütün özellikleri aynı. Bütün özellikleri aynı. Sadece diyelim ki seri numaraları farklı. Bu robotlar dese ki haydi tanışalım. Birisi diyecek ki ben 00001 numaralı robotum. Bak, farklı bir özelliğini söyledi. Diğeri de diyecek ki ben de 00002. Diğeri de 00003. Bak, farklı olan şeyi söylüyorlar. Aynı olan şey söylenir mi? Aynı olan şey tanışmaya sebep mi? Değil. Aynı olan şeyi neyin ifade edeceksin? Farklı varsa o farklılığı söylemekle tanışmış oluyorsun. Peki seri numarası da olmayacak olsaydı, hadi tanışalım denseydi kim ne diyecekti? Hepsinin bütün özellikleri aynı. Bakın, özelliklerin aynılığı tanışmaya sebep değil. Tam tersine özelliklerin farklılığı tanışmaya sebep. Diyelim birisiyle tanışıyorsunuz, oturuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Çok da hoşunuza gitti, memnun oldunuz. Ya bana biraz hayatından bahseder misin? Bana biraz şahsiyetinden, kişiliğinden bahseder misin? Bana biraz yaptığın işlerden bahseder. Derinleşir, mevzu gider. Çünkü niye? Her insan kendi başına müstakil olan bir hayatı vardır. Bir şahsiyeti vardır, bir yaşantısı vardır. İnsan başlı başına, her bir insan bambaşka bir kitaptır. Dolayısıyla o tanışmakta o kitabı okumak devreye girer. İşte Cenab-ı Hak birbirinizi tanıyın derken aslında sadece isim sormak manası değil. Sadece memleket sormak manası değil. Birbirinizin dem ve damarlarına varıncaya kadar. Bak, tanışmak dediğimiz ta buralara kadar gidiyor. Birbirinizin derdini anlayıncaya kadar, hissedinceye kadar, yaşayıncaya kadar. Bakın buralara kadar gidiyor. Eksiğini, gediğini, noksanını kapatmaya varıncaya kadar. İşte tanışma arttıkça, tanıma arttıkça teavün de o nispette ne yapacaktır? Kendisini gösterecektir. Ondan dolayı leysel haberü kel ayan demişler. Yani görmek haber gibi değildir. Görmek bambaşka bir şeydir. Afrika'yı sana anlatıyorlar. Senin dünyanda anlatılanlarla ilgili yerleşen mana ayrıdır. Ama bir de gider Afrika'yı gezersin, görürsün.
Oradakilere dokunursun, oradakilerle konuşur, görüşürsün. Bu şekilde senin dünyana yerleşen mana bambaşka bir şeydir. İşte burada Cenab-ı Hak insanların birbirlerini tanıması noktasında, yani genel çerçevede işte kabile kabile, taife taife ifadesini kullanıyor. Fakat bunun içerisinde her bir insan diğerinden farklıdır. Dolayısıyla sadece kabile noktasından tanışmak, tanımak manası değil. Sadece bu değil. Bunun zımnında bütün farklılıklar kendisini gösteriyor. Dolayısıyla o farklılıkların hepsini insan bilmek, idrak etmek, anlamak, kendisine düşen vazifeyi yerine getirmek noktasında tearüf ön plana çıkıyor. Onun arkasından ne geliyor? Teavün. Ne kadar bilirsen o kadar yardımlaşırsın. Ne kadar anlarsan o kadar yardım elini uzatırsın. Ondan dolayı Cenab-ı Hak Ramazan orucunu bize emretmesinin hikmetleri içerisinde fakirin halini, acın halini, açlık çekenin halini anlamak var. Anlamak var. Ne kadar anlar isen açlık çekenlere o kadar yardım elini uzatacaksın. Bu şekilde Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bize hissettiriyor. Hissettiriyor. Bir bu cephe. Gelelim teavün kısmına. Yani birbiriyle irtibatlı, münasebetli olmakla beraber sosyal hayatta mesela terzi terziliğini yaparken veya fırıncı fırıncılığını ifa ederken veya mobilyacı mobilyacılığını ifa ederken insanlıkla ilgili ne kadar zaruri ihtiyaçlar varsa, diyelim 100 farklı kalem, 100 farklı meslek var. 100 farklı meslek, 100 farklı alanda işte 100 farklı insan grubu çalışıyor. Bu 100 farklı insan grubunun farklı alanlarda, farklı mesleklerde çalışması aslında nedir? Birbirine yardımcı olmasıdır. Çünkü niye? Her bir insanın o 100 farklı meslek grupları içerisindeki işlere, o işlerin neticesinde elde edilen ürünlere ihtiyacı var. Bir insanın ekmeğe ihtiyacı var. Öyle mi? Bir insanın elbiseye ihtiyacı var. Bir insanın diyelim mobilyaya ihtiyacı var. Bütün bunların hepsini belki kendi yapamayacak. Kendisi belki bir vazife ifa eder ama diğerleri diğer vazifeler yapar. Aslında sosyal hayat bu manada baktığımız zaman yardımlaşmanın ta kendisidir. Zaten alışveriş de mübadeledir, değiş tokuştur.
Değiş tokuştur. Sen ürettiğini verirsin, ondan da ürettiğini alırsın. Bu böyledir yani. Mübadele usulü ne yapılıyor burada? Kendisini göstermiş oluyor. Bunun neticesi de aslında ne yapıyorsun? Birbirine ciddi bir şekilde yardımlaşmış oluyorsun. Bu yardımlaşma bu şekliyle olmayacak olsaydı sosyal hayatta kendisini bulmazdı, kemale de ermezdi, ihtiyaçlar da giderilemezdi. O zaman her bir insan başlı başına bunların hepsini yapmak zorunda kalacaktı. Ama bunun yerine tanzimler ve taksimler yapılmış. Bakın ne kadar güzel. Bu noktada kimse kimseyle kavga eder mi? Yani tekstilci mobilyacıyla kavga eder mi? Veya işte altın satanlar değil mi? İşte berberlerle dövüşürler mi? Yok. Bak kimse, yani tekstilci tekstilciyle görüşmez. Onun içerisinde de o kadar sahalar var ki. Bir hocamız anlatmıştı. Çok güzel bir ifade. Bir esnafı ziyaret eder. Esnafı ziyaret edince ziyaret esnasında bir soru sorar. Soru sorar. Kendi esnafın yapmış olduğu işle ilgili diğer kişi, diğer esnaflarla ilgili soru sorar. İşte rakiplerinizle aranız nasıl der. Böyle bir soru yöneltir. Rakiplerinizle, yani her bir meslek sahibi, hele hele diğer tekstilciler içerisinde veya mobilya, biri diğerinin rakibi gibi görünür. Rakiplerinizle aranız nasıl? O esnaf çok tatlı bir cevap verir. Hakikaten çok güzel bir cevaptır. Der ki hocam, onlar bizim rakibimiz değil, meslektaşımız. Ya bak ne kadar güzel bir ifade oldu. Rakip olarak görmüyorsun. Meslektaş olarak görüyorsun. Rızkı şimdi konuşacağız. Rızkı veren kim? Allah. Niye rekabet gösteriyorsun? Çalışırsın, çabalarsın, gayret edersin ama neticeyi halk eden Allah. Üçü de verir, beşi de verir, hiçi de verir. Dolayısıyla insan kimseyi kendisine rakip görmemeli. Tam tersine yardımlaşıyoruz. Bir cenazeyi kaldırmak noktasında omuz veriyoruz, el veriyoruz, destekliyoruz. İnsaniyeti ayağa kaldırıyoruz. İnsaniyeti yükseltiyor ve yüceltiyoruz. Hayat-ı İçtimaiye-i İslamiye, Heyeti İçtimaiye-i İslamiye ifadesini kullandı Bediüzzaman Hazretleri. İslami sosyal hayatı ne yapıyoruz? Canlandırıyoruz. Keyiflendiriyoruz. Bu noktadan baktığımız zaman kimse kimseye ne yapmaz? Husumet etmez, düşmanlık göstermez, birbirini yok sayacak şeylere girmez. Demek ki bu farklı yaratılışlar birbirini tanımaya, o tanımanın neticesi de yardımlaşma olarak kendisini gösteriyor.
Unsuriyetin intibahı ya müsbettir ki, unsuriyetin intibahı ya müsbettir ki, şefkat-i cinsiye ile intişaya gelir ki tearüfle teavüne sebeptir. Yani müsbet olan unsuriyet nedir? Herkes kendi milletini sever. Her evlat babasını sever. Her insan memleketini sever. Bu sevmek noktasında problem yok. Bir insan doğduğu yeri tabii ki sever. Yaşadığı evi tabii ki sever. Babasını baba olarak sever. Abisini abi olarak, kardeşini kardeş olarak sever. Bu noktada yani ben babamı seviyorum, dolayısıyla bütün babalara da düşmanım. Bu şekil yoktur yani. Babasını sever, başka babalara da illa baba olarak değil, amca olarak muhabbet eder. Abi olarak muhabbet eder. Bir kardeşi olarak muhabbet eder. Bir dayı olarak muhabbet eder. Bir dede olarak muhabbet eder. Babası bir tanedir. Böyle olduğu gibi memleketini de sevmek, milletini de sevmek bu noktadandır. Sevmekte problem yok. Yani sevemezsin diyemezsin. Irkını sevemezsin diyemezsin. Milliyetini sevemezsin diyemezsin. Memleketini sevemezsin diyemezsin. Sev. Ama sevmeyi başka bir memlekete, başka bir millete, başka bir insana düşmanlığa dönüştürme. Bunu yapmadığın müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Ondan dolayı diyor ki, unsuriyetin intibahı ya müsbettir ki. Bir, unsuriyet yani milliyetini sevmekle ilgili o uyanış dediğimiz şey ya müsbettir ki, bir müsbet cephesi var, yapıcı olan cephesi var ki şefkati cinsiye ile intişaya gelirse, yani şefkati cinsiye birbirine olan şefkat, hem cinsine olan şefkat, karşıdakine olan şefkat, bununla intibaha gelir, uyanır, büyür, gelişir, canlanır ise tearüfle teavüne sebeptir. Yardımlaşmaya sebeptir, tanışmaya sebeptir. Veya menfidir. O uyanış menfice olabilir. Menfidir ki hırsı ırkı, sadece kendi ırkını düşünmek, sadece kendi ırkını yükseltmek ve yüceltmek. Bu noktada düşünürse, bu şekilde uyanıklık, intibaha gelme olursa tenakürle teanüdün sebebidir. Tenakür ne demek? Birbirini inkar etmek. Ben varsam sen yoksun. Benim varlığım gerek diyor ki sen yok olasın. Diğer türlüsü de teanüt, yani inatlaşma başlar.
Dedim o, dedi bağ, çektim vurdum onu. O zaman ne yaparsın? Birbirinle hep cedelleşirsin. Birbirinize hep çarpışırsınız ya. Allah muhafaza etsin. İslamiyet bunu ne yapıyor? Reddediyor. Reddediyor. Bu menfi milliyetçilik, sadece ırkını düşünmek, başka ırkları da kendisine düşman görüp onları da yok etmeye çalışmak, menfi milliyetçilik, Avrupa'nın bizim içimize sokmuş olduğu bir hastalıktır. Bizde milliyet denince akla din gelir, İslamiyet gelir. İslamiyet gelir. Milliyetimiz İslamiyettir. Onun altında olan ırklar işte Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kabile kabile, şube şube olan şeylerdir ki tanışmaya ve yardımlaşmaya sebeptir. Ama milliyet hangi millettensin sorusuna bizim vereceğimiz tek bir cevap var. İslam milletindenim. Milleti İbrahimiye'denim. Bakın, verilecek cevap bu. Onun ötesinde ırklarla ilgili hiçbir cevap yok. Hiçbir cevap yok. Ama 1900'lü yılların başında Avrupa bizim içerimize bir hastalık olarak sokmuş. İçimizdeki milliyetleri uyandırmış. Uyandırmayı gerçekleştirirken de menfi bir uyanıklık gerçekleştirmiş. Yani kendisini yüceltirken başkasını düşürmek, köreltmek, öldürmek, yok etmek manasında bir uyanış içerisine girdirmiş ve milliyetçilik akımı bizim içimize böyle bir hastalık olarak girmiş. Bediüzzaman Hazretleri de şu şekilde ifade ediyor. Fikri milliyet şu asırda çok ileri gitmiş. Hususan dessas Avrupa zalimleri, Avrupa'nın dessas olan zalimleri, desiseleriyle, vesveseleriyle bunu İslamlar içine menfi bir surette uyandırıyorlar. Uyandırmayı hangi şekilde? Müsbet bir şekilde yapsa memleketine sahip çıkacak. Bütün ırklara sahip çıkacak. Vatanına sahip çıkacak, dinine, devletine, diyanetine, her şeyine sahip çıkacak. Hususan evet, İslamlar içinde menfi bir surette uyandırıyorlar. Arap'ı Türk'ün aleyhinde, Türk'ü Arap'ın aleyhinde. Ta ki parçalayıp onları yutsunlar. Böyle de yapmadılar mı? 1900'lü yılların başında başladı. 1870'ten bu yana. Orta Doğu'da, Osmanlı'da fark etmez.
1900'lü yılların başında da Birinci Dünya Savaşı'yla da özellikle çarpıştırdılar. En nihayette de ne kadar işte İslam ülkesi varsa hepsini istila ettiler, sömürgeleştirdiler. Osmanlı'yı adeta hilafetin altındaki İslam alemini paramparça ettiler. Arka planda ne vardı? Menfi bir milliyet vardı. Menfi milliyeti uyandırmışlardı. İslamiyet bunu reddediyor. İslamiyet bunu istemiyor. İslamiyet, işte ayet-i kerimelerde okuduk, hadis-i şeriflerde de var. Yani o asabiyetten gelen olan ırkçılığı tamamen ne yapıyor? Devre dışı bırakmış oluyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.